Kabus devam ediyor. Haddonfield'deki o dehşet dolu gecenin sabahı hiç olmadı. Michael Myers hala sokaklarda. Kurbanlarını suskunlukla arayan, ölüm maskesiyle geceyi delen bu varlık bir insan mı yoksa saf kötülüğün vücut bulmuş hali mi? bin dokuz yüz yetmiş sekizde Laurie Strode'un hayatta kalma mücadelesiyle başlayan hikaye bu filmde tam da kaldığı yerden devam ediyor. Artık olay sadece bir evin içinde değil. Şimdi hedefte bir hastane var. Karanlık koridorları, sessiz çığlıkları ve ölümün adım adım yaklaştığı izole bir cehennem. Halloween iki yalnızca bir devam filmi değildi. Bu, kötülüğün ölmediğini, sadece yön değiştirdiğini fısıldayan bir kabustu. Michael Myers artık sadece gölgelerde değil, o her yerdeydi. O zaman seri filmlere devam ettiğimiz bu haftalarda sıradaki videomuz ikonik seri katillerden biri olan Michael Myers'ın katliamlarına devam ettiği Halloween iki hakkında bilinmeyenlerdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ayrıca bu geniş ailemizde sen de olmak istiyorsan aşağıda bulunan katıl butonuna tıklayarak desteklerini gösterebilirsin. Bu videoyu çok beğendiysen süper teşekkür aracılığıyla bana olan desteğini teşekkürle taçlandırabilirsin. Hazırsak bu bölüm hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş gelin birlikte bir bakalım. John Carpenter ilk Halloween filminden sonra Michael Myers hikayesini devam ettirmek istememişti. Fakat ilk filmin beklenmedik gişe başarısı ve izleyici talebi Carpenter'ı senaryoyu yazmaya zorladı. O kadar isteksizdi ki senaryoyu viski içerken bir gecede tamamladığını ve yazarken çoğu sahneyi bile hatırlamadığını söylemişti. bin dokuz yüz seksen bir yapımı bu devam filmi ilkine göre çok daha kanlı ve vahşidir. Bunun sebebi dönemin slasher furyasında yani on üçüncü Cuma ve Yanma gibi filmlerde artan şiddet dozuydu. Yapımcılar seyirciyi kaybetmemek için filmi daha vahşi bir hale getirdi. John Carpenter bazı sahneleri sonradan ekledi. Çünkü ilk versiyonun yeterince korkunç olmadığını düşünüyordu. Filmin neredeyse tamamı bir hastanede geçiyor. Ancak bu seçimin ardında sembolik bir neden vardı. Halloween iki, Michael Myers'ın doğumdan gelen kötülüğünü ve insanlıkla bağının tamamen kopuşunu temsil ediyordu. Hastane, doğum ve ölümün kesiştiği yer olarak seçildi. Michael ise burada yalnızca ölüme hizmet etmekteydi. Filmde Doktor Loomis'in duvarda keşfettiği Samhain yazısı aslında serinin daha karanlık ve okült yönlerine ilk işareti olarak kabul edilebilir.
Samhain, Kelt mitolojisinde yazın sonunu ve ruhların dünyaya döndüğü geceyi temsil eder. Bu detay Halloween üç ve özellikle Halloween The Curse of Michael Myers gibi ileriki filmlerde Michael'ın doğaüstü yönlerinin temelini atmıştır. Filmin finalindeki patlama ve alevler tamamen gerçekti. Michael Myers'ı oynayan dublör Dick Warlock, dokuz ayrı yangın koruması katmanı giyerek alevlerin içinden yürümüştü. Bu sahne dönemin en tehlikeli pratik efekt anlarından biri olarak sinema tarihine geçti. Warlock çekimden sonra vücudunun bazı yerlerinde birinci derecede yanıklar oluştuğunu söylemiştir. İlk filmdeki o ikonik William Shatner maskesi bu filmde de kullanıldı. Ama tanınmaz haldeydi. Neden mi? Çünkü maskeyi ilk filmden sonra yapımcı Deborah Hill yıllarca yatağının altında bir kutuda saklamıştı. Bu süre boyunca maskenin rengi soldu, lastiği gevşedi ve en önemlisi Michael'ı oynayan kişi değişti. Dick Warlock'ın yüz yapısı ilk filmdeki Nick Castle'dan çok daha farklıydı. Bu da maskeye daha sıkışık ve tuhaf bir görünüm kazandırdı. Michael Myers bu filmde artık sadece öldürmek için var gibi görünür. İlk filmde kurbanlarını izleyen, plan yapan bir katilken ikinci filmde neredeyse zombivari bir yürüyüşe geçmiştir. Bunun sebebi Carpenter'ın Michael'ı artık kişilikten arınmış bir şeytani güç olarak yansıtmak istemesiydi. Bu filmle birlikte Myers neden sorusunun ötesine geçen bir varlığa dönüşmüştü. Film televizyonda gösterildiğinde sansürlenmişti. Ama bu boşluğu doldurmak için özel olarak çekilmiş ekstra sahneler de vardı. Bu sahnelerde Laurie'nin hastanede geçirdiği süreler daha detaylı, Doktor Loomis'in geçmişi daha açık gösterilmekteydi. Bu versiyon hala koleksiyoncular arasında oldukça değerlidir. Carpenter filmi yönetmek istemeyince görevi Rick Rosenthal'a verdi. Ancak Rosenthal filmi ilk haliyle çok soft çektiği için Carpenter daha sonra sete döndü ve ekstra şiddetli sahneler ekledi. Yani Halloween iki aslında iki farklı yönetmenin vizyonunu taşımaktaydı. Rosenthal'ın orijinal versiyonu hala tam anlamıyla gün yüzüne çıkmamıştır. Filmde Laurie'nin Michael'ın kız kardeşi olduğu açıklanmaktadır. Bu tüm serinin yönünü değiştiren büyük bir olaydı. Ama ilk bölümde böyle bir plan yoktu. Carpenter bu sürprizi hikayeye derinlik katsın diye senaryoya sonradan ekledi. Yıllar sonra bu kararından pişman olduğunu açıkça dile getirdi. İlk fragman bir katil geri döndü tarzında gizeme dayalı bir anlatımla yayınlanmıştı. Fragmanda neredeyse hiç şiddet gösterilmiyor, İzleyicinin merakı üzerine oynanıyordu. Bu yöntem slasher'ların giderek daha gösterişli olduğu bir dönemde oldukça nadir görülen bir stratejiydi.
İlk filmde hayatta kalmak için savaşan Laurie burada büyük ölçüde sedyede yatmaktaydı. Bunun nedeni sadece senaryo değildi. Jamie Lee Curtis o dönemde birden fazla projede yer aldığı için sette çok az vakit geçirebiliyordu. Hatta film boyunca çoğu sahnede peruk kullanmıştı. Çünkü gerçek saçını çoktan kestirmişti. Laurie'nin pasif kalışı hem yapım sürecinin hem de karakterin travmasını yansıtmaktaydı. Donald Pleasence bu filmde Loomis'i daha paranoyak ve kontrolsüz oynamayı tercih etti. Çünkü karakterin artık sadece Michael'ı durdurmak isteyen bir doktor değil, tamamen takıntılı bir avcıya dönüştüğünü düşünüyordu. Hatta bazı sahnelerde Pleasence'nin replikleri tamamen doğaçlamaydı. I shoot him six times çığlığı neredeyse doğrudan setin doğaçlamasından çıkmıştı. John Carpenter ilk filmde minimal ve klasikleşmiş bir tema kullanmıştı. Bu filmde ise Alan Howarth ile birlikte çalışarak daha sentetik ve elektronik bir müzik tercih etti. Amaç hastane ortamının soğuk ve yapay atmosferini yansıtmak ve izleyicide bir yabancılaşma hissi yaratmaktı. Bu yeni versiyon korkunun mekanikleştiği bir döneminde habercisiydi. Film bin dokuz yüz yetmiş sekizde geçen olayların hemen ardından başlıyor ama çekimler bin dokuz yüz seksen birde yapılmıştı. Bu yüzden dikkatli gözler zamanla oluşan farkları fark edebilir. Jamie Lee Curtis'in yüz hatları, maskenin değişimi, kasabanın görünümü gibi. Tüm bunlar aslında aynı geceye geçerken bile zamanın sinema üzerindeki etkisini gözler önüne sermekteydi. Başlangıçta film Michael'ın tamamen ölmediği bir finalle bitecekti. Hatta bazı taslaklarda Laurie'nin Michael gibi bozulduğu ve bir sonraki filmde katile dönüşeceği düşünülüyordu. Ancak bu fikir test izleyicileri tarafından çok riskli ve yersiz bulunduğu için rafa kaldırıldı. Yani Halloween iki çok daha karanlık ve şaşırtıcı bitebilirdi. Evet, aslında bu film Michael Myers'ın hikayesine nokta koymak için çekilmişti. Carpenter, Halloween evrenini her filmde farklı bir korku hikayesi anlatan bir antolojiye dönüştürmek istiyordu. Halloween üç, Season of the Witch buna örnektir. Ancak Michael o kadar ikonik hale geldi ki seyirci onsuz bir devam filmi istemiyordu. Böylece ölmesi gereken katil seriye sonsuza kadar kazındı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde başlayan bir kabus üç yıl sonra kaldığı yerden devam etti. Bu kez sessizlik daha soğuk, ölüm daha yakındı. Michael Myers sadece bir adam değil, artık bir gölgeydi. Peşinden gelen lanetin ta kendisiydi. Halloween iki, slasher sinemasının estetik dönüşümünü ve kötülüğün sessizce büyüyen doğasını perdeye kazıdı. Ve bu filmle birlikte Michael sadece bir katil olmaktan çıktı. Bir efsaneye dönüştü.
Bazen kötülük ölmez. Bazen sadece bekler. Sessizce karanlıkta. Ben Capital Burak. Bir sonraki kabusta görüşmek üzere.